Merhabalar. Bugün Godes'in HD786 araç telefon tutacağını tanıtacağım hızlı bir şekilde sizlere. Başlık kısmı mat bir tasarıma sahip, oldukça güzel. Burada bir silikon malzeme kullanılmış. Çok az toz tutmasına rağmen gene de güzel, şık duruyor. Belki de dezavantaj olarak buranın biraz toz tutması diyebilirim sizlere. Onun dışında alt tarafta güçlü bir vakum yapısı var. Dilerseniz bunu aracınızın ön camına şu şekilde kullanabilirsiniz. Dilerseniz de masaya sabitleyip vakum kısmını da buradan kilitleyip sağlam bir şekilde kullanabilirsiniz. İleri ve geri, aynı zamanda şuradaki kısım yukarı ve aşağı kalkabiliyor. Boyunu kendine göre ayarlayabiliyorsunuz. Bir diğer özelliğinden bahsedeyim. İçinden çıkan bu aparat ile takıp aracınızın mazgalında da kullanabiliyorsunuz. En güzel özelliği de bu. Hem stand şeklinde bir yere sabitliyorsunuz, hem de aracınızın mazgalında ufak portatif olsun diyorsanız da buradan kullanabiliyorsunuz.